Evet, sepetleri boşalttım. Haydi bakalım. Şunda bir tane tişört kaldı, onu da sonra ütüleyeceğim. Buraya kaldırıyorum. Evet, soyunma odamda toplanmış durumda. Şimdi güzelce burayı bir siliyorum, süpürüyorum, toz alıyorum. Sonra kendime bir çay koyacağım. Annemler bugün Başakşehir'e elbise provasına gittiler. Elbiselerini almaya gittiler Büşra'yla. Çok trafik olduğu için Büşra'dalar şu anda. Geç saat gelecekler. Ben de orada işimi halledeyim. Ana posta biliyorsunuz ki birinci ayımızın şerefine çok güzel hediyeler veriyoruz. Onlar için yapmanız gerekeni tekrar hatırlatayım. Buradaki siteye girip e, ana sayfadan kapıda ödeme de var bu arada. En az üç tane ürün sipariş etmeniz gerekiyor. Tek seferde edebilirsiniz. üç tane ürün sipariş ettiğinizde isminiz otomatikmen listeye yazılıyor. Daha sonra da açıklanacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok fazla uzatmıyorum. Listeden istediğinize bakabilirsiniz. Şampuanlar, tırnak bakım yağları, keratin sütü var. Ne ararsanız mevcut. Şşt. Nazire Hanım, iyi yattınız akşama kadar. Kalk. Hadi bakalım. Sabahtan sana dokunmadım diye iyi yattın. Haydin bak, baban işten geldi, sabah bir ütü yapıyor. Haydi kızım. Haydi kızım, dolan arkama.